İshak Paşa Sarayı, Doğubayazıt'ın 7 kilometre güneydoğusunda Eski Beyazıt'a ve obaya hakim yüksek bir tepenin üzerine kurulmuş Topkapı Sarayı'ndan sonra Osmanlı mimarisinin en seçkin ve en ünlü eserlerinden biridir. Saraydan çok bir külliye olan bu yapı Osmanlı İmparatorluğu'nun Lale Devri'ndeki son büyük anıtıdır. Yapımı yaklaşık 100 yıl süren eser Osmanlı İmparatorluğu'nun olduğu kadar sanat tarihi açısından da önemli bir yere sahiptir. Osmanlı, Selçuklu ve Fars mimari üsluplarından esintiler içeren İshak Paşa Sarayı'nın en önemli özelliği dünyanın ilk kalorifer tesisatı döşenen sarayı olmasıdır. O günün imkanları düşünüldüğünde sarayın ne kadar büyük emek ve işçilikle yapıldığı görülmektedir. Osmanlı Devleti'nin en önemli yapılarından biri olan İshak Paşa Sarayı, Osmanlı, Selçuklu ve Fars mimarisinin esintileri taşımaktadır. Birçok özelliği Edirne ve Topkapı Sarayı'na benzetilmektedir. Sarayın üç tarafının duvarlarla çevrili olması, sadece doğu cephesinden girişinin bulunması İbrahim Paşa Sarayı ile benzerlik göstermektedir. 7600 metrekarelik bir alanı kaplayan saray iki avludan ve 116 odadan oluşmaktadır.